Herkese merhaba. Dostlar, çok yoğun bir dönemden geçiyorum. E-ticaretin en yoğun olduğu dönem Kasım ayı. İçerik üretmek istiyorum tabii ki. Yani bu sıralar sadece biraz verimsizim bu konuda, kabul etmek gerekirse. Sizler için faydalı olacak videolar üretmeye çalışıyorum. Bugün de bunlardan bir tanesiyle karşınızdayım. Daha önceki videolarımda da anlattım. Biliyorum, şirket kurma süreçleri hepimizin gözünde büyüyor. Şirket kurma aşamasını geçtikten sonra da nereye, nasıl kayıt oluruz, hangi işlemler yapılmalı? Bunlar bilmeyen kişiler için biraz karman çorman geliyor. Haklısınız. Adım adım ilerlemek gerekiyor biraz bu aşamalarda. Bugün sizlerle Trendyol, Hepsiburada, N11 gibi pazar yerlerinde nasıl satıcı hesabı oluşturulur? Satıcı hesabı oluştururken sizden neler istenir? Ayrıca bu platformlara kayıt olurken dikkat etmeniz gereken noktalar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Pazar yeri diye adlandırdığımız marketplace'ler, yani Trendyol, N11, Hepsiburada, Pazarama gibi platformlarda satıcı olabilmeniz için öncelikle tüzel bir kişilik olmanız gerekiyor. Bunun da en basit yolu şahıs şirketi kurmak. Şahıs şirketi kurmakla ilgili videolarımı izleyebilirsiniz eğer daha önce izlemediyseniz. Orada genel hatlarıyla şahıs şirketi kurma sürecinden bahsetmiştim. Şirketinizi kurduktan sonra da yine süreçler bitmiyor. Bu platformlarda yer alabilmeniz için öncelikle e-fatura mükellefi olmanız gerekiyor. Çünkü e-ticaret yapacaksınız. Yeni çıkan yasa kapsamında da artık e-ticaret yapan firmaların e-fatura sistemine geçmesi zorunlu hale getiriliyor arkadaşlar. Zorunlu hale gelmese bile e-ticaret yapan tüm şirketler için e-fatura, e-arşiv uygulaması hayat kurtarıyor. Çünkü bir daha fatura yazdırma, onaylatma, kargolama derdine girmiyorsunuz. Doğrudan sistem üzerinden, hatta artık otomatikleştirilmiş yapılar var. Entegrasyon sayesinde sipariş bilgileri ve fatura bilgileri sisteme akıyor. Siz de tek bir tuşla müşterinin faturasını kesip mail adresine gönderebiliyorsunuz. Bu sayede de hem kestiğiniz faturaların takibini kolaylıkla yapabiliyorsunuz, hem de büyük bir operasyonel yükten kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Şirketinizle ilgili mali süreçleri daha satış yapmaya başlamadan oluşturmanız, altyapıyı kurmanız gerekiyor. E-fatura, e-arşiv sistemine geçiş yapabilmek için de bir elektronik imza edinmeniz gerekiyor arkadaşlar. Elektronik imzanızı, yani e-imzanızı yetkilendirilmiş bazı kurumlar var. Bunlardan edinebiliyorsunuz online bir şekilde. Hepsinin işlevi aynı. Aşağıya iki tane site bırakacağım bununla ilgili. eimzatr.com ve egüven.com. Fiyatları birbirine yakın. Buralardan elektronik imzanızı edinebilirsiniz. Peki e-imza ne işe yarıyor? Sizin gidip ıslak imza atmanız gereken tüm işleri sanal ortamda e-imza ile hallediyorsunuz. Evinize şu şekilde bir USB bellek gönderiliyor. Bunun içerisine size özel bir sertifika tanımlanıyor ve size unique bir kullanıcı adı şifre veriliyor. Bu kullanıcı adı ve şifreyi sadece siz biliyorsunuz. Bu sayede de tüm legal işlemlerinizi e-imza ile yapabiliyorsunuz. Bunu bilgisayarınıza taktığınızda e-imza güvenliği sağlayan tüm platformlardan, bunu destekleyen tüm sitelerden ıslak imza gereksinimi duymadan işlem yapabiliyorsunuz.
E-Devlet'ten, UYAP'tan bile çoğu işinizi e-imza ile halledebilirsiniz dostlar. Fiyatlarını aşağıya bırakacağım. Yani çok kullanmayacaksanız eğer uzun süreli almanıza gerek yok ama en azından 2 yıllık edinin. Çünkü her yerde işinize yarıyor bu. Ben en basitinden trafik cezama itirazı e-imza sayesinde UYAP'tan yapabilmiştim. Eğer bunu yapmasaydım mahkemeye gidip itiraz etmem gerekiyordu. Bu USB size geldikten sonra bilgisayarınıza kurulumunu yapıyorsunuz. Eğer yapamazsanız zaten satın aldığınız platformun destek yetkilileri uzaktan bağlantı yoluyla bilgisayarınıza bağlanıp kurulumu yapıyorlar. Bir diğer önemli nokta kep adresi. Yine yeni çıkan yasa gereği internetten satış yapan tüm firmaların kep adresi edinmesi zorunlu hale geldi. Kep adresi dediğimiz aslında resmi yazışmalarda kullandığınız, kullanacağınız bir e-mail adresi. Şirketinizi tanımlayan, şirketin mail adresi, yasal mail adresi budur denilen ve devlet tarafında da tanınan bir mail adresi arkadaşlar. Bunu size PTT sağlıyor. Online bir şekilde edinebiliyorsunuz. Aşağıya yine bunun adresini bırakacağım. pttKEP.gov.tr adresinden KEP adresinizi edinebilirsiniz. Bunları edindikten sonra artık pazar yerlerine kayıt aşamasına geçebilirsiniz. E-fatura için bir özel entegrasyon firması ile anlaşmanız gerekiyor. Bu işlerinizi çok büyük oranda kolaylaştıracak. Bunu ön muhasebe programları dediğimiz online siteler üzerinden de yapabilirsiniz. Nedir bu siteler? Logo İşbaşı, Paraşüt, Bizim Hesap tarzı siteler üzerinden hem e-fatura sürecinizi hayata geçirip hem de N11, Hepsiburada, Trendyol gibi platformlarla sağladığınız özel entegrasyon sayesinde tek bir tuşla müşterilerinize e-fatura gönderimini başlatabilirsiniz. Bir diğer yolda Trendyol gibi, N11 gibi yine platformlar üzerinden e-fatura kolaylığı size sağlanıyor. Buralar üzerinden de e-fatura sürecinizi başlatabiliyorsunuz. Eğer sadece Trendyol'dan satış yapacaksanız Trendyol'un kendi e-fatura sistemini tavsiye ederim size. Ama ön muhasebe programı bir yerde zorunlu hale geliyor. Çünkü gelir giderinizi takip etmeniz, giriş çıkış yapan faturaların takibini yapmanız, aylık satışlarınızı takip etmeniz açısından ön muhasebe programları gerçekten hayat kurtarıyor. Bunlara da aylık bir ücret ödüyorsunuz. E-fatura programında da e-fatura gönderimi yapabilmeniz için kontör satın almanız gerekiyor. Bir müşteriye bir fatura gönderdiğinizde bu bir kontör sayılıyor. Dolayısıyla burada da bir kontör alımı yapmanız lazım. Kontör fiyatları da 1000 kontör aşağı yukarı 250-300 lira civarında. Ön muhasebe programlarına eğer kayıt olursanız, satın alırsanız aylık bir bedel ödüyorsunuz. Satış yaptığınız tüm platformları buraya entegre edebiliyorsunuz. Aşağı yukarı hepsi bunu destekliyor. Pazar yerlerinin size sağladığı entegrasyon kullanıcı adı ve şifresi yardımıyla bu entegrasyonu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Yaptıktan sonra ne oluyor? Sizin panelinize bir sipariş düştüğünde bunun tüm bilgileri ön muhasebe programınıza akıyor arkadaşlar entegrasyon sayesinde. Dolayısıyla tek bir tuşla müşterinin faturasını kesip mail adresine gönderebiliyorsunuz. Daha sonra fatura iptali ya da geri fatura kesilecek bir nokta olduğunda da yine bu platformlar sayesinde hızlı bir şekilde çözüyorsunuz bunu. Geçelim platformlara kayıt olma, yani pazar yerlerine kayıt olma sürecine. Bu işin aslında en kolay süreci. Burada bilmeniz gereken önemli nokta, platform bazında, yani pazar yeri bazında sözleşme ve şartlar değişiklik gösterebiliyor. Bu şu demek, bir platform size ödemenizi 15 günde yaparken diğer platform 30 günde yapıyor. Bir platformda 7 komisyona çalışırken diğer platformda, diğer pazar yerinde 15 komisyona çalışabiliyorsunuz. Bir pazar yerinde hatanızdan dolayı 20 lira ceza faturası kesilirken diğer platformda aynı hatadan dolayı 50 lira, 100 lira ceza faturası kesilebiliyor. Bu tarz kendi içinde nüanslar var. Zaten imzalayacağınız sözleşmede tüm detaylar yer alıyor arkadaşlar. Sayfa sayfa, kiminde 40 sayfa, kiminde 20 sayfa bir sözleşme imzalayıp gönderiyorsunuz. Trendyol, Pazarama, N11, Hepsiburada, Amazon, hepsinin aşağı yukarı kayıt süreci aynı. Kayıt olurken sizden istenen evraklar, vergi levhanız, şahıs şirketiyseniz kimlik fotokopiniz, imza beyannameniz ve platformun size sunduğu satıcı iş ortaklığı sözleşmesini ıslak imza kaşeleyip sisteme yüklemeniz bekleniyor. Ayrıca daha sonra posta yoluyla göndermeniz isteniyor. Basit evraklar ve hemen satış yapmanız için mağazanız aktif hale getiriliyor. Trendyol'un satıcı paneline partner.trendyol.com, Hepsiburada'nın merchant.hepsiburada.com, N11'in so.n11.com, Pazarama'nın isortağım.pazarama.com ve Amazon'un sellercentral.amazon.com adresi üzerinden satıcı başvurularınızı yapabilirsiniz. Daha sonra tüm süreçlerinizi de yine burada size tanımlanan kullanıcı adı ve şifre üzerinden giriş yaparak bu panellerden yürütüyorsunuz. Hepsinin arayüzünde aşağı yukarı benzer işlemleri yapıyorsunuz. Ürün yüklüyorsunuz. Ürün fiyatı belirliyorsunuz, stok güncelliyorsunuz, kampanyalara katılabiliyorsunuz, size kesilen faturaların detaylarını görebiliyorsunuz ve Trendyol başta olmak üzere bazılarında detaylı rapor alabiliyorsunuz. Aylık satış raporlarınızı, satış analizlerinizi görebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Pazar yerlerinde satış yapmak tamamen ücretsizdir. Satılan her ürün başına komisyon ödersiniz. Her pazar yerinin kategori bazında, ürün bazında komisyonu değişiklik gösterebilir. Örneğin 100 liraya bir ürün satıyorsanız pazar yeri sizden %7 komisyon alıyorum diyorsa o 7 lirayı içinden kesip kalan 93 lirayı sizin banka hesabınıza ödeme gününde aktarır. Kargo işlemleri de pazar yerlerinde artık çok kolay. Doğrudan kayıt olma aşamasında pazar yerinin kendi kargo anlaşma modelini kullanabilirsiniz. Eğer siz ayrıca dışarıdan bir anlaşma yapmıyorsanız ekstra bir işlem yapmanıza gerek yok bunun için. Gelen siparişlerde göndermek istediğiniz kargo firmasının kodu otomatik olarak oluşuyor Ve kargo firmasına bu kod ile siparişlerinizi teslim ediyorsunuz. Eğer pazar yerinin kendi kargo anlaşmasını kullanırsanız hak ediş döneminde komisyon artı kargo bedeli hak edişinizden düşerek kalan tutar banka hesabınıza aktarılacak. Eğer sipariş iptali, yanlış ürün gönderimi gibi cezai işlemlere tabi olursanız da bu cezai tutarlar fatura olarak size kesilip yine hak edişinizden düşülerek kalan tutar ödeme gününde hesabınıza aktarılacak. Cezai süreçler tüm platformlarda benzer ancak değişiklik gösterebilir. Özellikle finansal işlem içeren kısımları sözleşmede iyi okuyup ona göre onaylamanızı tavsiye ediyorum. Her satıcıya aynı sözleşme sunuluyor bu arada. Yani şu anda satış yapan herkes aynı sözleşmeyi kabul ederek satışa başlıyor. Pazar yerleriyle ilgili kayıt aşamasında belirteceğim hususlar genel anlamda bunlar. Şikayet var tarzı sitelerde çok fazla görüyorum. İşte biz hiç komisyon alınmayacağını düşündük. Hiç kargo bedeli kesilmeyeceğini düşündük. Bize kargo bedava dendi gibi söylemler, bu tarz şikayetler çok okuyorum. Yani böyle bir şey tabii ki mümkün değil. Bunları bilerek satışa başlamanızı tavsiye ediyorum. E-imza, e-fatura tarzı süreçleri şirketin en başında kuruluş aşamasında yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili eğer sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dostlar, anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu anlattıklarım belki gözünüzde büyüyor ama inanın adım adım ilerledikten sonra hepsi bir günlük iş. Bunları hallettikten sonra çok kolay bir şekilde satışa başlayabiliyorsunuz. Tüm pazar yerlerinde aktif olmanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta online bir iş yapıyorsunuz. Hepsinde bulunurluğunuzun olması çok önemli. Hepsinin ayrı trafiği var. Hepsine ayrı müşteriler gidiyor. Bu sebeple hepsinde bulunursanız sizin de satış yapma oranınız artacaktır. Havalar soğudu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.